Ben bu soruyu çok hatırlıyor gibiyim. Şu, şu görselden hatırlıyorum.
Heh. Evet, çocuğun tipinde şöyle bir karizma var. Osman'cığım şimdi iki, kardeşim şu L G S öğrencim, canım öğrencim. Bu iki şeye baktığında çubukların boyları eşit miymiş? Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularını çözüyoruz. Şimdi bu soruyu az önce de videoda çözmüştük ama tekrar etmek adına çözelim. A şehrindeki taksi kaç T L'den başlıyor kardeşim?
dört,
B şehrindeki taksi.
beş,
İkisinin beraber başlamadığını, aynı fiyattan başlamadığını görüyoruz ama bir dakika sonra bunlar eşit hale geliyor. O zaman A şehrindeki taksi bir T L daha fazla gidiyor değil mi? Her kilometrede bir T L daha fazla para ödüyorsun.
evet,
Dakika demeyelim de şuraya kilometre diyelim. Bir kilometre sonra fiyatlar eşit. Buradan hangi yorumu çıkarıyoruz? A şehri daha pahalı. on iki kilometrede A şehri on iki kilometre daha pahalı. on iki T L daha pahalı ama başlangıçta bir T L daha ucuz olduğu için o on ikiden biri çıkarıyoruz.
on bir,
on bir T L. Eğer sıfır T L'den başlasaydı, açılış ücreti olmasaydı bu grafiğe göre cevap on iki olurdu.
on iki.
Ama aralarında bir farkla başladığı için bir T L geriden koşmaya başladığı için o aradaki fark bu şekilde hallolmuş oluyor. Şimdi bu soruda top sende kardeşim. Bir dakika veriyorum sana, bir oku. Şimdi bu soru denklem sorusu. Bir bilinmeyenli denklem sorusu. Ama şöyle soruya bakıp denklem kurmadan nasıl çözeriz?
Hı.
Burada kaç tane çekmece var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada kaç tane çekmece var? bir, iki, üç. Arada kaç çekmece farkı var kardeşim?
Hocam ben yapayım.
Söyle, kaç tane var?
iki, e,
iki tane çekmeceye karşılık iki yüz ondan yüz sekseni çıkarınca otuz oluyorsa bir çekmece kaç olur?
on beş,
on beş. Bir çekmece on beş diyor ki buranın tamamına kaç tane sığar? Veya buna kaç tane sığar toplam çekmece? yüz seksen,
yüz sekseni on beşe böldüğümde yirmi dört oluyor galiba.
on iki.
Yok, on iki oluyor evet.
Demek ki buraya on iki tane sığıyor. beş tane de zaten var.
on yedi.
on yedi tane. Buradan yapsaydın sonuç farklı çıkar mıydı? Hayır. iki yüz on, on beş, on dört, on beş, on altı, on yedi diye çıktı.
Hayır, aynı.
Sıradaki sorumuz da şu şekilde. Denklemle nasıl yapardık bunu?
Bu denklemle beş x artı yüz seksen eşittir üç x artı iki yüz on.
Ha, tamam. Bom. Doğru yanıt. Şimdi denklemle çözeceğim bir soru daha. Üçüncü soru. Evet, dinliyoruz seni. Nasıl çözdün?
Ee, hocam şimdi indirimli bilet alan e, izleyici sayısı şey indirimli bilet alan izleyici sayısı tam bilet izleyici alan sayısının üç katıymış. Yani buna x diyoruz. Buna üç x artı iki diyorum.
Bir de, evet, bir de fiyatlarla bunları çarpacaksın değil mi?
Ee, hocam sonra on sekiz koltuk boşmuş. O- on sekize ikiyi tamamlayabilirim. Sonra yüze dörde böleceğim x'leri x'ler için.
Şöyle yapsak olur mu? on sekiz koltuk boş ya.
sekiz, evet.
Şunları toplasak, topla kaç olur?
dört x artı iki, evet öyle yapayım zaten.
Onda kaça eşitlemen lazım? on sekizi çıkarıp yüzden.
seksen iki.
Nasıl buluruz gerisini?
ikiyi e, dediğim gibi şuna tamamladığım için bu yirmi oluyor. seksen. dört x'i seksene bölersem yirmi bir x.
Tam bilet alan yirmi kişi. Buraya yirmi koyarsam indirimli alan
Hı hı. E, indirimli alan altmış iki, evet.
altmış. üç kere yirmi altmış iki daha altmış iki. Neyi soruyor?
Aa,
Parayı soruyor değil mi?
evet.
Yani altmış iki ile onu çarpacağız. on iki ile yirmiyi çarpacağız.
altı yüz iki yüz kırk.
altı yüz yirmi T L iki yüz kırk.
Toplarsam sekiz yüz altmış.
Tek attın soruya kardeş.
Ben bu soruyu çok hatırlıyor gibiyim. Şu, şu görselden hatırlıyorum.
<laughs> Evet, çocuğun tipinde şöyle bir karizma var. Yanda iç içe geçirilmiş üstü açık dokuz tane küpten oluşan bir oyuncak görseli verilmiştir. Bu oyuncaktaki her küpün kenar uzunluğu bulunduğu küpün kenar uzunluğundan bir santim daha kısa.
Hı hı.
Oo. Ve en büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün kenar... Yani önce birinci olayı halledelim. X, x artı bir, x artı iki, x artı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
X artı.
X artı sekiz olur değil mi başkan bu?
Evet.
Sonra şu olaya geçelim. Diyor ki en büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün kenar uzunluğunun iki katıdır. En küçük küp x,
Şimdi hocam iki katı olduğuna göre x artı sekize e, x sekiz oluyor.
yani x artı sekiz, bak şöyle şunu iki ile çarptım. iki x, x sekize eşitmiş.
Evet.
Buradan denklem kurar gibi yapınca x eşittir sekiz.
Evet. Evet.
Neyi soruyor? Doruğun boyunu soruyor. Kaç tane x'ten var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane x var. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bir de bir de birden sekize kadar olan sayıları toplamamız lazım.
iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunların hepsini toplamamız lazım. O da kaç yapar? otuz altı.
otuz altı galiba.
Evet. Toplarsan yüz sekiz.
yüz sekiz.
Kuralı biliyor musun? Son, birden eğer ardışık olarak sayılar artıyorsa son sayıyı bir arttır. sekiz kere dokuz yetmiş iki. ikiye böl, toplamlarını bulmuş olursun otuz altı.
Bilmiyordum.
N çarpı n artı bir bölü iki. Lisede öğreneceğin ilk kurallardan birisi budur.
Şimdi dokuza çarpıyorum değil mi? Ee, en son sayı.
E tabii bir artıyor. Mesela şöyle düşün. birden yüze kadar olan sayıların toplamını düşün.
Hı hı.
yüz çarpı bir fazlası yüz bir.
yüz.
Bölü iki. Şunlar sadeleşir. elli çarpı yüz bir olmuş olur. beş bin elli.
Tamam.
Sıradaki sorumuz bingo bu soru. Bakalım bu soruda biraz sana vakit verelim. Uğraş kardeşim. Osman'cığım şimdi iki, kardeşim şu L G S öğrencim, canım öğrencim. Bu iki şeye baktığında çubukların boyları eşit miymiş?
Evet.
Şimdi kardeşim diyor ki kes iki santimini. Kesebiliyor musun kardeşim?
Evet.
Bunu da kes. Sonra da üç parçaya böl diyor. Bölebiliyor musun kardeşim?
Evet.
Bunu ne diyor kardeşim? Kes üç santimi. Sonra da dört parçaya böl diyor. Bölebiliyor musun kardeşim?
Evet.
E bunların boylarının arasındaki fark e kardeşim ne oluyormuş bunların boyları arasındaki fark? üç oluyormuş. Oldu mu kardeş?
Oldu.
on ikide paydalarını eşitliyorum. Her iki tarafın da paydasını eşitliyorum. dört x eksi sekiz. Aman dikkat. Aman aman bu eksiye dikkat. Eksi üç x artı dokuz eşittir otuz altı. Burası artı bir. Burası x. X artı bir eşittir otuz altı. X eşittir otuz beş kardeşim. X otuz beş ise götürüp yerine koyduğumda otuz beşten iki çıkar. otuz üç. üçe böl on bir. otuz beşten üç çıkar otuz iki. dörde böl sekiz. Çubuğun biri on bir, diğeri sekiz. on bir, on bir, on bir, sekiz, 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 sekiz. sekiz kere dört otuz iki. on bir kere üç de otuz üç. otuz iki ile otuz üçü toplayınca altmış.
yetmiş beş. Aa, altmış beş.
Geçen gün bir öğrencim de tersten gitti. Soruyu çözerken tersten gitti ama nasıl gitti? Aralarındaki fark üç santim ya. Şöyle yaptı. Çözebilir miyim bilmiyorum tersten giderek. Buna x artı üç dedi kardeş. Buna da x dedi. Doğru mu?
Evet.
Toplarsam kırmızıları üç x artı dokuz mu yapar?
Evet.
E bir de iki santimlik parçasını kesmiştim. ikiyi de eklerim. üç x artı on bir mi yapar?
Hı hı. Evet.
Diğerini toplarsam dört x yapar. Bir de üç santimini kesmiştim. dört x artı üç mü yapar?
Evet.
E buradan x eşittir sekiz çıkar. Bak denklemi çözünce. Bu da daha kolay bir yol. sekiz kere dört otuz iki, on bir kere üç otuz üç, altmış beşi gene bulduk. Hani başlangıçta iki santimini kesiyordu ya, onu buraya ekledim. Burada da üç santimini kesiyordu ya, onu ekledim. Kesildikten sonraki uzunlukları arasındaki fark üç santimdi. Bunlara x dedim. Uzun olana da x artı üç dedim. Öyle çözdüm. Bakalım yeni sorumuzda ne var acı? Apartman yapacağız yeni sorumuzda. Hazırsan yapalım apartmanımızı kardeş.
Tamam.
Ev mi yapacağız, apartman mı? Sorumuzda ne diyor kardeşim? Mutfak dolabı için beş yüz lira harcarsın, vestiyer için dört yüz elli lira. Şimdi inşaat firması on bir metrekarelik mutfak dolabı, bu metrekare fiyatı. on bir metrekarelik mutfak dolabı ve on metrekarelik vestiyer yapacaktır. on bir ile bunu çarpacağım, beş bin beş yüz. on ile de bunu çarpacağım, dört bin beş yüz her daireye diyor. O zaman bir daireye masrafımız on bin T L. Bereket versin.
Doğru yazdık değil mi? on bine. Ben bazen sıfırları kaçırıyorum. yüz bine falan gidiyor. Şimdi sonra diyor ki K D V dahil yüzde on sekiz K D V. Kendi fiyatı yüzde yüz. Bir de K D V'yi dahil et kardeşim diyor. yüzde on sekizi dahil et. yüzde yüz on sekizi kaça eşitmiş kardeşim?
iki yüz otuz altı.
iki yüz otuz altı bine eşitmiş. E yüzde yüzü kaça eşittir? Bak bağlantıyı görüyor musun? Bağlantı yolunu. E yüz bağlantı yolu bak. Hop iki kat. O zaman bunun da iki katını alıp sonuna da üç sıfır koyarsam x eşittir iki yüz bin.
iki yüz bin
Oldu mu kardeşim?
oldu. Hı hı.
Demek ki bizim bütün evler için yapmam gereken, yani evler için iki yüz bin lira dolap ve vestiyere masraf ediyorum. E bir tane eve on bin lira masraf ettiğine göre toplam iki yüz bin lira masraf ettiğime göre toplam kaç ev vardır? yirmi tane ev vardır kardeşim. Devam edelim. Sıradaki sorumuz. Yani mantığını öğrendiğin zaman, girdiğin zaman mantığına kolay sorular. Sıradaki sorumuz bu. Şimdi baktığımızda ne diyor soruda? Genişlik ve uzunluk var. Diyor ki S beden tişört sayısı M beden tişört sayısının iki katından bir fazladır. Yani burası iki x artı birmiş kardeşim. Burası da x'miş. Doğru mu?
Hı hı.
Peki tişört sayısını bulduk. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi şurayı okuduğumuz zaman resmin basıldığı an tişörtlerin genişliğiyle uzunluğunun çarpılmasıyla bulunan sonucun yüzde onuna karşılık gelmiş ve yapılan baskıların bir santimetre karesi bir kuruştur. Hoppa! Şimdi kardeş nasıl hesaplanıyormuş fiyat? Diyor ki genişliğiyle uzunluğunu çarp. yetmiş altı ile elliyi çarp. Kaç yapar kardeşim bunları çarpınca? üç yüz seksen.
Hocam direkt yüzde onunu bulmak için beş yap.
üç yüz seksen. üç yüz seksen yapar. Genişliğiyle uzunluğu çarp. üç yüz seksen yapar. Ondan sonra bunun da bir sıfırını sil. yüzde onunu bulmak için ona böldüm. otuz sekiz. Sonra da onu sıfır virgül bir kuruşla çarp demiş değil mi? Yani sıfır virgül bir T L ile çarp demiş. Bunu sıfır virgül bir T L ile çarparsam ne olur? Bu arada bu üç bin sekiz yüz yapar değil mi? Çarpınca üç bin sekiz yüz. yüzde onunu aldım.
Evet.
ona böldüm üç yüz seksen. Sonra on kuruşla çarptım. Bir sıfırını daha sildim. Yani on kuruş yerine sıfır virgül bir T L yazıyorum. sıfır virgül bir T L ile yazınca demek ki S beden tişörtlerin sayısı kaç liraymış? otuz sekiz T L'ymiş. Geldik buraya. elli beş ile seksen sekizi çarpacağım. Şurada çarpayım. sekseni çarpacağım. sekiz kere beş kırk. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. dört bin dört yüz. Sonra bunun yüzde onunu bul diyor. Bir sıfır gider. Sonra onu da sıfır virgül bir T L ile çarp diyor. Onun da bir sıfır gider. kırk dört T L. Gelelim bunu çözmeye şimdi. kırk dört T L X tane tişört var. kırk dört ile çarpınca kırk dört X olur. otuz sekiz tane tişört var. iki x artı bir ile çarpınca ikisine de dağıtırım otuz sekizi iki x artı bire. yetmiş altı x artı otuz sekiz eşittir iki yüz yetmiş sekiz.
yetmiş altı artı.
Buradan bunları topladım. yüz yirmi x. otuz sekizi sağ tarafa attım. iki yüz kırk. X eşittir iki. Demek ki M beden tişört sayısı ikiymiş.
Bu tarz sorularda pratik bir yol var. yüzde kırk tasarruf ediyoruz. Önce bir bunu bulalım. elli kuruş sıfır virgül beş T L yazıyorum. bin kilometre gidiyorum bir ayda ve yüzde kırk tasarrufum oluyor. Önce bir bakalım ayda ne kadar ödemem gerekiyor tasarruf olmadan. sıfır virgül beş ile bini çarpınca kaç olur? beş yüz. beş yüz T L aylık masrafım var ama arabaya tüp taktırınca yüzde kırk tasarrufum olacak. Şu iki sıfırı siliyorum. elli çarpı dört. Her ay iki yüz lira karın olacak her ay. Ama sen o arabaya tüpü taktırabilmen için de bak bir yıldaki masrafına bak. üç bin lira maliyetin var. altı yüz lira da bakımı var. üç bin altı yüz. Sen bu üç bin altı yüz lirayı baştan veriyorsun. Her ay iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz kâra geçiyorsun. Önce bu üç bin altı yüzü bir şey yapman lazım değil mi? Yani üç bin altı yüzü karşılayıp sonra kâra geçeceksin. Kaç ay sonra o üç bin altı yüzü karşılayabiliyorsun? on sekiz ay sonra artık böyle yaptığın masrafla tasarrufun eşit olmuş oluyor. Bu da böyle şey bir soru, mantıken çözülebilecek bir soru denkleme girmeden. Bu da güzel bir soru. Bakalım nasıl çözeceğiz? Ne demiş? Her iki tarafında da özdeş disk şeklindeki kütlelerin yerleştirilmesiyle meydana gelen alete halter denir. Kilogram cinsinden birer tam sayı olan diskler kullanılarak oluşturulmuş bir halter verilmiştir. Çubukla birlikte kütlesi iki yüz seksen dört kilogram bu halterin. Disklerden en büyüğünün kütlesi en küçüğünün kütlesinin üç, ortancanın kütlesinin iki katıdır. Yani bu x, bu iki x, bu da üç x mi? Doğru mu yaptım? En büyüğünün kütlesi en küçüğünün kütlesinin üç katı, ortancanın iki katıdır. Yanlış yaptım.
Yanlış yaptınız. Ben şöyle
Buna altı x diyeceğim. Bunun iki katıysa buna üç x diyeceğim. Bunun üç katıysa buna da iki x diyeceğim. Tabii halter olduğu için iki tarafta da eşit olacak. altı x, üç x, iki x. Topladım.
ben biraz farklı yaptım ama aynı sonuç.
yirmi iki x değil mi toplamı? Bir de halterin ağırlığı var. Buna soru işareti diyelim. iki yüz seksen dört kilo çıkıyor. Buna göre demir çubuğun kütlesi en az kaçtır? yirmi ikinin kaç katını alırsak iki yüz seksen dörde doğru ulaşırız? on katı iki yüz yirmi.
on iki katı galiba.
yirmi ikişerlere eklesek burası iki yüz altmış dört yapar. E, iki yüz altmış dört, iki yüz seksen dörde bir yirmi kilo kalıyor. Demiri de yirmi kilo en az yapabiliriz. Ha, daha fazla yapabilir miydik? Yapardık. Evet, bu sorularda ne yapalım? Kolay bir taktiğimiz var. Şimdi başlangıçta ödenen paralar var. Bak peşin ödenen yedi yüz, bin iki yüz. Kardeşim Erzurum daha pahalı değil mi? Erzurum Rize'den daha pahalı. Kaç lira pahalı?
beş yüz.
E o zaman Erzurum'un bir avantajı olması lazım. Tamam, nakliye parası daha pahalı ama bak Erzurum elli kiloluk bir paketi on iki liraya götürüyor. Rize ise elli kiloluk bir paketi on dört T L'ye götürüyor.
O on.
Yani başlangıçta Rize karlı ama sonradan her pakette Rize Erzurum'dan iki T L daha fazla. Kaç paket sonra o zaman Rize Erzurum'u yakalar? iki T L'ye bölersek beş yüz T L'yi
iki yüz elli.
iki yüz elli paket. Her paket elli kiloysa şunun elli kilo olarak hesapladım bak. elli kilosu on dört hesapladım. Her paket elli kiloysa iki yüz elliyi elli ile çarptım.
altı bin yok on iki bin beş yüz.
on iki bin beş yüz. Evet, şimdi sorumuzu çözelim. Ne demiş soruda? Başlangıç noktasını vermiş mi?
Hayır.
Koordinat düzlemine tanımını vermiş burada. Aşağıda birim kareli zeminin üstüne yerleştirilmiş Kaan, Doruk ve Ceren birer atış yapıyorlar. Yaptıkları atışların tahta üzerinde isabet ettirdikleri yerler kırmızı bölgeyle gösterilmiştir. Kırmızı nokta ile. Kaan, Doruk ve Eylül'ün atışlarının isabet ettikleri noktaların koordinatları sırasıyla eksi ikiye bir, bire sıfıra bire iki olduğuna göre Ceren'in isabet ettiği bölüm neresi olabilir? Şimdi bire sıfır diyor. Şurayı merkez kabul edersek, şöyle çizeyim eksenleri.
Evet.
Şurayı tam başlangıç noktası kabul edersek, şu noktalar tam uyumlu bir şekilde geliyor kardeşim. Bak burası bire sıfır doğru. Burası bire iki. Bu da doğru.
Evet.
Burası da bire iki, bire sıfır. Burası da kardeşim eksi ikiye bir. Doğru mu?
Hı hı.
Yani şurada verilenlerin hepsini yakaladık. Tam ortasını merkez kabul edersek.
Evet.
E o zaman Ceren'e de bu kaldı. Sola doğru bir gidiyorum.
Hı hı.
Eksi bir. Aşağı doğru da iki gidiyorum. Eksi bire eksi iki. Adana olmuş oluyor. Yeni sorumuz kardeşim. Evet, grafik yorumlama sorusu.
O ilk sorduğumuz, çözdüğümüz <laughs> soruyla ay- şey benzer.
Aynen. Soruyu okuyalım. Kaan ve Duru balkonlarında ellerinde farklı gazlar kullanarak şişirmiş balonları aynı anda bırakıyorlar. Aşağıda bu balonların zamana bağlı olarak yerden yüksekliklerinin değişimini gösteren grafik vardır. Buna göre ba- balonlar bırakıldıktan kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur? Şimdi gene denklemle çözeceğiz bunu. Bakıyorsun Duru kardeşim onla başlıyor. Bir saniyede iki uzuyor. Pardon, bir saniyede bir uzuyor değil mi? ondan on bire geliyor. O zaman x saniyede x uzar. Kaan kardeşim de dört ile başlıyor. Saniyede üç uzuyor. X saniyede üç x uzar. Buradan denklemi çözersem iki x eşittir altı, x eşittir üç. üç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur kardeşim. Doğru yanıtmış kardeş. Enteresan bir soru, güzel bir soru, orijinal bir soru. Beraber çözelim mi? Yoksa önce bir okuyacağım mı?
Fark etmez hocam.
Bak kardeş, şunların adı doğru orantı grafiği.
Çözebiliriz.
Ama bu ters orantı grafiği. Çünkü, çünkü burada şu alttaki yakıt tüketimi artarken taban genişliği de artıyor. Yani aşağısı artarken sol taraf da artıyor.
Ama ters orantı grafiğinde şunda şurası, yani bu kısım artarken burası sürekli aşağı düşüyor. Yani yanak yüksekliğiyle yakıt tüketimi ters orantılı. Şimdi taban yüksekliği yüz doksanmış. Yanak yüksekliği elli beşmiş. Jant çapı da R on altıymış. Şimdi kardeş eğer bu yüz doksandan yukarı çıkarsa yakıt tüketimi artacak. Ama bu elli beşten yukarı çıkarsa yakıt tüketimi azalacak. Ters orantı. Şimdi şıklara baktığın zaman D şıkkına yüz doksanlar aynı. Bundan dolayı bir değişim olmayacak. Ama elli beş kaç olmuş?
altmış.
altmış olmuş. O zaman burası artarken burası azalacak mı? Ters orantı olduğu için.
Evet.
Ters orantı. E o zaman yakıt tüketimimiz azalacak. Zaten R on altımız da aynı kalmış. Burada da sıkıntı yok. O zaman bunun yakıt tüketimi azalır. D şıkkı doğru yanıt. Şu grafiğin ters orantı grafiği olduğunu bilmen yeterli oluyor. Sıradaki sorumuz gene grafik sorusu, tablo yorumlama sorusu. Şimdi burada grafiğe baktığımız zaman şu A, bu da B. Doğru mu? A yüzden başlıyor, B ise seksenden başlıyor grafiğe. Sonra bakıyoruz kırk gram toner harcandığında iki bin tane çekiyor değil mi A'dan?
Hı hı.
B'den de yirmi gram toner harcandığında bu A, o da kaç tane çekiyor kardeşim? iki bin tane çekiyor. E bir grama yüz tane çeker, bir grama elli tane çeker A'da. Şimdi bakalım ne oluyormuş şimdi. yüz gramlık A marka tonerinin fiyatı beş yüz T L, seksen gramlık B marka tonerinin fiyatı ise yedi yüz elli T L'dir. B niye pahalı kardeş? Çünkü daha çok çekiyor. Bir gramla yüz tane çekiyor. E tabii ki daha pahalı olur. Bir ay içinde birinci makine ile on beş bin çekim, ikinci makine ile otuz iki bin çekim yapıldığına göre kurumun aylık toner maliyeti toplam kaç T L'dir? Birinci makine ile on beş bin çekim. Yani ayla mı on beş bin çekim yapmış?
Evet.
Ayla on beş bin çekim. Şimdi bakıyoruz kardeşim. bir gram tonerle elli tane çekiyor. on beş bin çekim yaptığına göre şurası yüz elli gibi düşün. üç kat üç yüz kat oluyor değil mi burası? O zaman üç yüz gram toner harcarım. Tamam, güzel. B'ye bakalım. otuz iki bin çekim. bir gramla yüz tane. otuz iki bin taneyi kaç gramla çekerim kardeşim?
yüz yirmi. Galiba. Yok.
Evet, üç yüz yirmi, bravo, doğru kat.
Evet.
Doğru. üç yüz yirmi tane de bununla çekim yaparım. Çünkü burası üç yüz yirmi kat. Şimdi geldik fiyatlara kardeşim. Bunun yüz gramı beş yüz T L. bir gramı kaç T L olur kardeşim? beş T L olmaz mı? üç yüz ile beşi çarparım. bin beş yüz. Bunun da seksen gramı yedi yüz elli T L. Ulan seksen gramı yedi yüz elli olan bir ürünün üç yüz yirmi gram, bak birbirinin katı. Sürpriz. Kaç katı?
dört.
dört katı. Bunu da dört ile çarp. Bu da üç bin T L yapar. E kardeşim bu ikisini toplarsam üç bin ile bin beş yüzü hop bingo.
dört bin beş yüz lira toner maliyeti var. Bu soru üç yıl önce yazıldı. Şimdi ne kadar olmuştur o toner maliyeti sen düşün.